Kadın olarak Türkiye'de sigortalı çalışmak beni çok mutlu ediyor. Beni daha çok ayakta tutuyor ve daha çok hani özgüvenli olaraktan tutuyor.
Ben bu atölyede çoktan çalışıyorum. Yani çıkmak öyle bir şey yok. Çıktığım zaman da tazminat veriyorlar. Daha fazla haklarımız var.
KİGEP sayesinde Suriyeli çalışanlarımıza çalışma izni aldık. Daha istikrarlı bir çalışma hayatına kavuşmuş olduk.
Memnun olduğumuz personellerle KİGEP desteği bittikten sonra da çalışmaya devam ediyoruz.
İlk defa sigortalı bir ortamda çalışıyorum. Sigortalı çalışmaktan çok ve çok memnunum. Hani kendimi böyle değersiz hissediyordum, kıymetsiz, sigortasız çalıştığımda.
Çocuğum falan olursa 5 günlük izin kullanabilirim, yıllık izin kullanabilirim. Maaşım her ay banktan çekebilirim.
Yaşımız küçük ama ileriyi düşünüyoruz tabii ki. Yıllık iznimiz var, emekliliğimiz var. Allah korusun iş yerinde çalışıyoruz. Bir şey olabilir, sigortalıyız, çok güvendeyim.
Çalıştığım zaman sigorta dedim, sigortalı çalışacağım, böyle kaçak gibi çalışmayacağım falan dedim.
KİGEP teşvikleri bittikten sonra da ben bu personellerle yola devam etmek isterim. Çünkü bu personeller çok iyi seviyelere ulaşmış personeller ve bunları kaybetmek istemeyiz.
Teşviklerden dolayı eleman sayımız arttı. Bu da daha çok çalışan, daha çok müşteri, daha çok gelir, daha çok kafa rahatlığı demek.
Emekli olmak herkesin hayali o. Biz de düşünüyoruz, hani ileride emekli oluruz, kimseye muhtaç olmayız.
Hani diyorum ben bir kadınım, bakın erkeklerin yapamayacağı şeyi yapıyorum. Ben de bak sizin gibi sigortalı çalışabiliyorum diyebiliyorum. Bütün bayanların da bir sigortalı çalışması şart.